Lords of Fallen'dan herkese selam. Oyuna gelen son güncelleme ile biraz grafiklerin iyileştirildiği bilgisini <laughs> almam üzerine oyuna tekrardan başlamak istedim. Daha önceden oynamıştım. İlk iki boss'a kadar geldiğimi hatırlıyorum. Ondan sonra ne oldu bilmiyorum. Şunu hatırlıyordum Lords of Fallen'la ilgili. Oyun çok yavaş. Souls-like game olmasına rağmen biraz yavaş hissettiriyordu. Çünkü taşıdığınız ekipmanlar falan hep büyük silahlar, büyük kalkanlar vesaire. O yüzden biraz yavaş hissettirmişti oyun. Biraz sıkılmıştım o yüzden. Ama bu güncellemeye bir şans daha vermek istedim. Oyunla ilgili bir şey hatırlamıyorum. Yani çok bir şey hatırlamıyorum. Bir map var sadece aklımda. O buzlu map'ti. Hadi geç abi. <clears throat> Class Selection'la karşılanıyoruz. Evet. Yani bir skill yok anladığım kadarıyla. Sadece statlarımız değişiyor. Bir de elimizdeki silahlar değişiyor. Mızrak bu ilgimi çekti açıkçası. Infantry. Black Ranger. Bu da fena durmuyor. Exile Stalker. Bununla çok ölür gibiyiz ya. Hiçbir kalkan vesaire yok acaba. Stun olayı, block parry olayı nasıl acaba? Elinde kalkan yoksa. Cultist. Bu biraz zombimsi bir şey mi? Picket on your risk demişler. Neden? Çünkü taş mı fırlatıyor bu taş mı? <laughs> Evet. <clears throat> Bu da çok karizmatik duruyor ama galiba mızrağı denemek istiyorum yani. Bunlar önemli. Bayan mı bu? What? Yani cinsiyetçi değilim ama neden bayan? Ya da erkek mi bu? Non-binary mi? <laughs> Ne bu? Oh, neyse geçelim. Geçelim, geçelim, geçelim. Yani niye name koyarsın ki onu anlamadım.
Lo, the latest receiver of
Sensitivity biraz hızlı geldi. Değiştireyim hemen. Böyle bir yarı yarıya indireyim. Oyun böyle mi başlıyormuş ya, ben onu bile hatırlamıyorum. Şurada bir kiliseye girip orada bir konuşuyorduk falan hatırladığım kadarıyla. Yapma bunu. Ataklarımız bayağı yavaş haliyle. Böyle biraz etrafa bakmak istiyorum. Bir de bunda gizli yerler falan vardı. Onu da hatırlıyorum. İlk boss'un arkasında e, aa, İlk boss'un arka tarafında bir gizli bölme vardı. Oraya girebiliyordum. Hatırladığım kadarıyla. Ha, Shift'e basınca tamam, shield'ımızı alıyoruz. Hmm. Tamam mı gerekiyor zıplamak için illa? Tamam. <clears throat> Double space roll diyor. Eğer şeye basılıysa, karakter seçiliyse de tek space yeterliymiş.
Evet, itemleri modify edebiliyoruz. Benim ikim ne ki? Aa, 2'deymiş de. CTRL ile. Shift sağ klikte böyle bir komboymuş. Güzel. Şu ana kadar <laughs> fena gitmiyoruz. Onu okumadım ama. Artık tamamen değiştirdim, anladım.
Ben oyunlarımı karıştırıyorum ya. Bu ikinci oyunu falan mı acaba? Bunları toplayarak ruhlarını alıyoruz. Your health receives vigor when entering Umbral or performing certain actions with your Umbral lamp. Withered health can be recovered by damaging enemies. However, you will lose it all insanity if you are struck. Şu an o aslında dolu ama bu moddayken <clears throat> menzilliği kullanamıyorum galiba. Quintessence, Quintessence. Bakalım ne daha henüz bir bilgim yok. Ama bu benim oynadığım Lords of Fallen değil galiba. <laughs> Yani bu ikincisiymiş. Çok araştırmadan girdim açıkçası. Arkadaşın dediğine göre sadece grafikler değişmişti güya ama bu çok farklı bir oyun.
Prolonged periods in Umbral make your presence increasingly known to its inhabitants. Bu topladıklarımızı harcamadığımız süre boyunca tüm düşmanlar daha çok agresif olacakmış. Yine iki kere de orada. Ben o geçişleri merak ediyordum. Acaba <clears throat> oyun ara sıra ben mi değiştirmeliyim diye ama demek ki oyun bir dakikadan sonra artık kendi geçiriyor. Inventörümü biraz bakacak olursam bir şey var mı? Bu neymiş mesela? Tree of Briostone, Seal over time, tamam. Bu tamamen heal'lıyor galiba. Burns'ı cure ediyormuş. Defansımızı arttırıyor. Bu da Vigor veriyor.
Evet, biraz araştırma yaptım da dediğim gibi yani benimle arkadaşın arasında biraz anlaşmazlıklar yaşanmış. Bu şu an oynadığım 2023, benim ilk oynadığım 2014 versiyonuydu. <laughs> Aramızda öyle bir anlaşmazlık olmuş. İletişim bozukluğu ama şu an iyi hissettirdi oyun, yani güzel, sevdim. Fena gitmiyor açıkçası. Şu lamba olayını pek şey yapamadım ama Echoes of Battle ne? Defeated boss'lara tekrar girebiliyorum. Pekala. Multiplayer. Arkadaş çağırma olayı. Evet. Statları biraz arttırabiliyorum galiba. Ne kadar verebiliyorum? Sadece 2000 mi verebiliyorum? Yani biraz şey olsaymış iyiymiş yani böyle hangi stat benim için önemli. Onunla ilgili biraz bilgi verseymiş iyiymiş. Şimdi silah takmam için benim mesela agility daha fazla requirement istiyor. O yüzden evet, agility ağırlıklı, strength ve heal. O zaman başta ben vitality gitmek istiyorum. Önce hayatta kalabilelim. Ya şurada bir de çarpan görüyorum. Yani çarpanı var demek ki soul'ların. Onu nasıl arttıracağız acaba? Blok olayı da geldi. Evet. Bu parry ile blokla canını doldurabiliyorum galiba. Burada ne diyor? Parry attacks. Just for postürü bozduğunda parry atak yap veya kickle diyor. Tamam.
Aman tanrım. Evet, biraz peri alıştırması yapmak istiyorum açıkçası. O yüzden saldırmıyorum. Evet, yediğimiz canı geri aldık. Güle güle.
Give me that lamp.
Gel al. Lamba bende bu. Gel al. Arka arkaya iki boss keyfisi bu arada. Oha, tek yedim. <laughs> Sinematik. Evet. Olması gereken bir şey o zaman. Part 2'de görüşürüz.